Kış ayında beslenme, aslında bunu mevsimsel ayırmak yerine kış ayı olsun, yaz mevsimi olsun. Temel prensip yeterli ve dengeli beslenmek. Genellikle duyuyoruz yeterli beslenme, düzenli beslenme, dengeli beslenmek. Bunlar ne demek? Yeterli ve dengeli beslenmek, insanların bütün besin ögelerinden ihtiyacı kadar olanı vücuduna almasıdır. Örnek veriyorum, 40 yaşındaki bir kadınla bir erkek bireyin alması gereken miktarlar, kalorileri birbirinden çok farklıdır. Ne az ne çok ihtiyacı olan kadarını birey kendi vücuduna almalıdır. Tek çeşit değil, bütün besin ögelerinden hepsini almalıdır. O yüzden tek çeşit beslenme, tek çeşit karbonhidratla beslenme, tek çeşit proteinle beslenme bizim için sağlıklı bir beslenme çeşidi değildir.
Kahvaltıyı geç yaptıysanız evet, ara öğünü atlayabilirsiniz. Aynen öğle yemeği. Akşam et varsa öğle yemeğinde sebzeyi tercih edebilirsiniz. Yalnız süt ve süt ürünleri sebzenin yanında tüketin. Akşam yemeğini almayın yani.
Bunu iki aşamada inceleyebiliriz. Özellikle bir birey kilosundan memnunsa, fazla bir kiloya sahip olmak istemiyorsa dengeleme ya da porsiyonları küçültme kendi çabasıyla yapabilir. Bu da nasıl oluyor? Bir öğünde fazla kaçırmıştır. İkinci öğünde bunu dengeleyerek günlük sağlıklı beslenme programına devam edebilir. Ya da günlük egzersizini artırabilir. Bu egzersiz artırma nasıl olabilir? Malum kış ayı, havalar soğudu ve pandemi de bizim hayatımızda olduğu için bir spor salonuna yazılmak ya da düzenli bir egzersiz yapmak yerine hayatındaki belli başlı hareketleri artırabilir. Örnek veriyorum, iş yerine kendi aracıyla gidiyorsa aracını uzak bir yere park edip iş yeriyle arabasının arasındaki mesafeyi artırabilir. Ya da toplu taşıma kullanıyorsa bir iki durak önce inip yürüyüş mesafesini artırabilir. Ya da merdiven adım atmak da biliyorsunuz kalori saymak açısından güzel bir seçenek. Asansör kullanmak yerine merdivenleri tercih edebilir. İkinci aşama, kilo vermek istiyorsa, belli bir kilo programı varsa benim tavsiyem bir diyetisyen yardımıyla bu sürece devam etmesi. Hem motive olması açısından hem de vücudundan sağlıklı bir kilo kaybı olsun istiyorsa diyetisyen yardımıyla bu yola başvurabilir. Kendi çabalarıyla bir şeyler yapmak istiyorsa öncelikle her zaman dediğimiz gibi vücudun ihtiyacı olan kalori bakımından bir yola çıkmalı. Bütün sebze meyvelerden yeteri kadar almalı. Hiçbir şeyin aşırısına kaçmadan her şeyden yeterli miktarda vücuduna almalı. Örnek veriyorum, bu sağlıklı beslenme programı nasıl olabilir? Bir öğünde sebze tüketimini artırıp diğer öğünde protein tüketimine yer verebilir. Öğünlere mutlaka kahvaltıyla başlayabilir. Bir öğüne aç, çok aç bir şekilde oturmak yerine ara öğünleri günlük beslenme programına ekleyebilir.
Su, evet, kış aylarında özellikle havaların soğumasıyla birlikte su tüketimimiz birey olarak önemli bir derecede azalıyor. Günlük her yerde duyuyoruz, günlük 2,5 litre, 3 litre su tüketmeliyiz diye. Aslında işin aslı biz diyetisyenler için öyle değil. Ki kilogram başına 0,33 litreyi biz baz alıyoruz. Örnek veriyorum, 40 kilo bir insan kilogram başına 0,33 litre su aldığında 1,2, 1,3'e tekabül ediyor. Bu da demek oluyor ki her insan, her birey günlük 2,5-3 litre su tüketmek zorunda değil. Vücudun ihtiyacı kadar olanı vücuduna alsa bizim için yeterli. Normalde bizim tavsiye ettiğimiz haftada en az 2 gün balık tüketimi. Ancak kış aylarıyla birlikte balık tüketimi soframıza daha çabuk geliyor. Balık çeşitliliği de kış aylarında güzelce daha fazla bir miktarda artıyor. Benim tavsiyem özellikle çocuklu gruplarda haftada 2 gün, 3 gün balık tüketimine özen göstermeliyiz. Bizim bütün ihtiyacımız olan vitaminlerin, minerallerin neredeyse hepsi balıkta bulunmakta. Özellikle kış aylarında ihtiyaç olan C vitamini de vücudumuza almak istiyorsak bir öğünümüzde güzel bir balık, ızgara ya da fırın, çünkü ekstra bir yağda kızartıp kalori eklemeye hiç gerek yok. Yanında da bol yeşillikli, içine limon sıkılmış bir salata ile birlikte bir öğün olarak tercih edebiliriz. Meyve suyu tüketimi yine bunda iki aşamada. Kilolarından şikayetçi olan bir birey varsa meyve suyu tüketimini tercih ettirmiyorum. Özellikle danışanlarımla da bunu bizzat söylüyorum. Neden? Örnek veriyorum, 200 mililitre bir portakal suyu içmemiz gerekiyor ya da içeceğiz. Dışarıda bunu tercih edeceğiz. Biz 200 mililitre portakal suyu için bir porsiyon meyveyle bunu yapamıyoruz. 4-5 porsiyon meyve işin içine giriyor. Bu da hem kalori olarak bize daha fazla denk geliyor hem de sağlıklı beslenmede posalar, lifler bizim için önemli bir yer kaplıyor. Meyve suyundan meyveye göre bu çok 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 az miktarda posa ve lif bulunduruyor. O yüzden tercih ettirmiyorum. Ama birey kilo odasından sıkıntı yoksa, kilo koruma durumundaysa ya da dışarıda başka içecek bir şey bulamadıysa haftada bir gün meyve suyunu tercih edebilir. Başka bir konuda biliyorsunuz okullar açıldı. Çocuklar değişik şeyler beslenmesini de istiyor. Çocuklarda da hani asitli, gazlı içecekler yerine evde sıkılmış meyve sularını çocuklarda tercih ediyorum. Besleme çantalarını koymalarında herhangi bir sıkıntı bulmuyorum. Tabii bu da haftada bir ya da 2 gün. Obezitenin temel sebebi çocuklardaki bilinçsiz yeme davranışından dolayı kaynaklanıyor. Ailelerin bilinçsizliği ya da ailelerin aman kızım çocuğum yeterli beslensin, gelişimine engel olmasın deyip bütün çeşitlerden gereğinden fazla olarak beslenmesinden kaynaklanıyor. Benim tavsiyem çocuğunuzun yediğini kadarı yedirin. Hani fazlası onda bir şey yapmıyor ya da fazla yediğinde beslenmesi daha çok boyu uzun olmuyor, kilosu yerinde olmuyor. Biraz da genetik yatkınlık olduğu için bunu anne babadan daha çabuk anlayabiliriz. Çocuğunuzun obeziteye bir yatkınlığı varsa küçüklükten itibaren beslenmesini anne babanın, ebeveynlerin kontrol altına alması gerekiyor. Bu da nasıl olur? Küçüklükten bazı besinleri yemeye alıştırmamız gerekiyor. Örneğin süt ve süt ürünleri ve sebzeler çocuklarda genelde sıkıntı yaşadığımız besin ögeleri ya da yemekler diyeyim. Sıkıntı yaşadığımız, tercih etmedikleri şeyler. Bunları nasıl yapabiliriz? Örneğin bir ıspanağı, ıspanak yemeğinden ya da bamya yemeğinden genelde sıkıntı yaşıyorlar. Bunları önüne yemek olarak sunmaktansa tadlarını alamayacağı bir şekilde yemek olarak önlerine koyabiliriz. Örnek veriyorum, bamyadan bamya cips yapabilirsiniz ya da karnabahar sevmiyorsa pizza çocukların hayır diyemeyeceği şey. Karnabahar pizza yapıp o sevmediği yiyecekleri onlar için daha eğlenceli, daha böyle ilgi çekici hale getirebilirsiniz.
Öğle yemeği. Akşam et varsa öğle yemeğinde sebzeyi tercih edebilirsiniz. Yalnız
Vitamin takviyeleri önceden sadece kışın önümüze çıkardı. Kışın aman işte astım olmayayım, nezle olmayayım, grip olmayayım gibisinden. Ancak Covid-19'la birlikte çok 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 hayatımızda yer kaplamaya başladı. Benim bunda tavsiyem gidip güzelce bir doktorunuza kan tahlili yaptırmanız. Çünkü bir şeyin ne azı ne çoğu kararında olması gerekiyor. Sizin demir eksikliğiniz yoksa, D vitamini eksikliğiniz yoksa ya da B12 vitamininiz tamamen yerindeyse ekstra bir besin tavsiyesi almanıza gerek yoktur. Zaten bunu doktorunuz da eksiklik varsa yazar, ilaç olarak yazar ya da iğne olarak yazar. Ama her değeriniz yerindeyse bir doktora başvurmadan direkt eczanelerden ya da sosyal medya üzerinden bir besin tavsiyesi kullanmanızı tavsiye etmem. Kış aylarında hamileler, özellikle hamilelerde çocuklar gibi bir baskı altında diyeyim. Aman şunu yemezsen çocuğun şöyle olur, aman şunu olmazsan çocuğun böyle olur diye. Bu tamamen yanlış. Şekere özellikle çok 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 yüklenmemeleri lazım. Bu önemli bir derece. Çünkü gestasyonel diyabet çıkarsa hem ilerleyen dönemlerde çocuğun şeker hastası olma ihtimali var, hem de hamileliği riske sokan bir durum. Bunun yanında onların da posa ve lif alımına dikkat etmeleri gerekiyor. Su özellikle hayatlarında yer olması gerekiyor. Bunun yanında sebze, bir öğün proteinli tam almaları gerekiyor. Diğer öğün sebze tüketmeleri lazım. Bir de hasta olmamak için, yani günlük düzenli bir, sağlıklı bir yaşam yaşamaları için turunçgillerden, özellikle bu hamileler için değil, herkes için kışın sebze ve meyvelerinden yararlanmaları gerekiyor. Yaz mevsiminin sebze ve meyvelerini soframızdan yavaş yavaş çıkarıp kış meyve ve sebzelerine geçmemiz gerekiyor. Hamilelerde özellikle evde oturunca, hamilelerin de şöyle 9 ay boyunca alması gereken belli bir kilo sınırı var. Bu 9 kilo ile 13 kilo arasında. Bunun için de egzersiz olmadıkları için hayatında bazıları hamilelik riske girer, hareket etmemeliyim gibi düşüncelere kapıldığı için alması gereken kilodan fazla bir kiloyla doğuma gidiyorlar. Bu da doğumu sıkıntıya sokuyor. Onun için kendinize minik minik hedefler belirleyip egzersizi artırabilirsiniz hayatınızda. Bunun yanında paketli gıdalar, bir de aşerme durumu olduğu için bazıları bunun altına yatıp aman canım şunu istiyor, aman canım bunu istiyor gibi bunların altına sığınabiliyor. Vücudunuza kulak verip ne istediğini bilmeniz lazım bunun için.
Çorum halkı diyetisyene evet bayağı bir rağbet var Çorum'da. Özellikle kadınlarımızda erkek bireylere göre daha fazla. Yani önceki dönemlere göre bilmiyorum, ben de hani Çorumluyum, doğma büyüme Çorumluyum. Önceden bu kadar bilmiyorduk diyetisyenin ne olduğunu. Özellikle bu pandemi hayatımıza girdikten sonra evde kilolar alındı, gelindi. Genelde kilo verme düzeyinde kadın bireylerimizin rağbet gösteriyorlar. Genelde obezite sorunu fazla Çorum halkında özellikle. Kadınlarda obezite, genelde diyabet çok fazla oluyor, kolesterol çok fazla oluyor. Erkek bireylerde ise genelde sporla birlikte bir beslenme düzenini sokmak için, beslenme alışkanlığı kazanmak için erkek bireyler sporla birlikte yürütmek için geliyor. Bunun yanında genellikle 9-15 yaş arasındaki çocuklar da obezite ya da gizli diyabet, normal insülin direnci çıktığı için doktorların tavsiyesiyle diyetisyene geliyorlar. Yani ben bunu şöyle örnek veriyorum. İlkokul yıllarında, ortaokul yıllarında hepimiz ödev verilir de ödevi yapmayınca aman hasta olayım, aman bir şey olsun, aman o gün okula gitmek istemezdik. Bu da tamamen karşımızdaki hocanın, öğretmenin davranış tarzıyla ilgiliydi. Örnek veriyorum, ben çok sevdiğim bir hocanın ödevini yapmadıysam gerekli bahanemi ona söylediğimde bana güzel bir davranışla, güzel bir tutumla yaklaştığında ben ona sıkıntı yapmazdım. Ama karşımda kızgın, asabi bir hoca olduğunda o gün okula gitmek istemezdim. Bu da tamamen öyle şey. Benim verdiğim diyet listesini ödev olarak gördükleri için ya mahcup olma durumu, ya aman kilo veremediysem durumu ya da benim davranış tarzımın nasıl olduğunu kestiremedikleri için bir çekinme durumu söz konusu oluyor. Ama dediğim gibi hepimiz insanız. Ben diyetisyenim, tamam ben de beslenme programına dikkat ediyorum ama nefs denen bir şey burada meseleye giriyor. Bir de Türk olduğumuz için Türk sofralarını biliyoruz. Misafirliğe gittiğimizde nelerin önümüze geldiğini biliyoruz. Önemli olan benim için yemek yemeden, bir şeyleri kısıtlayarak değil, yiyerek, yiyerek kilo vermek. Sonuçta diyet bu, hani bir yıl yapıp, bir ay yapıp bitirmektense sağlıklı beslenme programını tamamen bütün hayatımıza yaymak olduğunu düşünüyorum. Bunun da yiyerek de zayıflamak mümkün. Son tavsiyelerim obezite. Dediğim gibi çok ciddi bir sorun. Özellikle çocukluk döneminde başlıyor. O yüzden çocuklarımıza dikkat edelim. Eğer gençsek ve kilo problemimiz varsa bunun önünü açmadan bir diyetisyen tavsiyesiyle yardım beklemenizi tavsiye ederim. Bunun yanında doktorlarımız zaten bir sıkıntı olduğunda diyetisyenlere yönlendiriyorlar. Ama evde kendi kendinize diyet yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle de var danışanlarım. 5-10 kilo verip bu verdiğiniz kilolar yağdan değil tamamen kastan oluyor. Ya da belli başlı sağlık problemlerine de yol açabiliyor. Böyle kış aylarında da dediğim gibi sofralarınızda biraz daha yaz meyve sebzelerine elveda deyip kış meyve sebzelerine geçebilirsiniz.